DJ Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda literatür kategorisinde finale son 7 soru kala matematik sözcüğü ilk kez milattan önce 550 civarında Pisagor Okulu üyeleri tarafından kullanılmıştır. Yazılı literatüre girmesi Platon'la birlikte kaç senesinde olmuştur şeklinde bir sorumuz vardı. Doğru cevap B seçeneğindeki milattan önce 380 senesi olacaktı. Bugünün sorusunda ise sizlere finale son 6 soru kala 494. soruda Güneşin kendisini temsil eden Helios ile Okeanos'un kızı olan Perseis'in kızı olan büyücü tanrıça Kalypso ve Odysseus'ta başlıca rolü olan Yunan mitolojisindeki tanrıça kimdir şeklinde bir sorumuz var. Okeanos'un kızı Perseis'in kızı. Yani anneannesi Okeanos oluyor bu Yunan mitolojisindeki tanrıçanın. A. Anteros, B. Deimos, C. Kirke, D. Ouera, E. Zagreus. Sorumuzun doğru cevabını bilenler 494 numaralı sorunun yorum kısmında bizlere cevabı şık olarak açık bir şekilde yazabilirler. Kanalımız DJ Erman Fenomen'e abone olmayı, görüşlerinizi doğrularımız ve yanlışlarımızla birlikte bizlere aktarmayı unutmayın. Evet, sohbetimize son 6 soru kala finale devam edelim. Biraz da soruları nasıl hazırladığımızı sizlere söyleyelim. Revaçta olan ve geçmişte kalmış birçok yarışma programını kullandık. Sizler için en güzel soruları hazırladık. 449-450. Sorudan itibaren de kendi kaynaklarımızı, bilgi yarışması kitapları haricindeki kaynakları kullandık. Çok zorlu bir süreç geçirdik tabii ki bu soruların hazırlanmasında. Sorular gerçekten çok kaliteli. Bunu size söyleyelim. Gözden geçiriliyor, eleniyor, taranıyor ve en güzel soru sizlere hazırlanıyor. Yanlış bulabildiğiniz ya da hatalı gördüğünüz sorularda da zaten bir kere başımıza geldi şu ana kadar. Şu an ben bu soruyu okurken mesela 200. sorunun yanıtları devam ediyor bir yandan da. Ödül kazanacak bir kişiyi belirleyeceğiz. Kafamız rahat değil ama bu kafayı rahatlatmak için de elimizden gelen her şeyi yapacağız.
yarışma için. Bir taraftan da zaten yorum konusunda sığ bir yapı oluşmuştu. Bu da bizi çok zorladı. Çünkü yorum her daim önemli bir konu bizim yarışmamızda. Evet, son 6 soru finale. 6 soru sonra gelecek olan görseldeki final sorusunu bizlerle birlikte doğru bilen yarışmacı adayları arasında yapılacak çekilişle bir kişi büyük para ödülünün sahibi olacak değerli YouTube takipçilerimiz. Belki duruma göre ödülü çoğaltabilip para miktarını da çoğaltıp sizlere bir sürpriz yapabiliriz. Onun için sürprizleri kaçırmamak için kanalımız DJ Erman Fenomen'i takip etmeyi unutmayın. Yeni bilgi yarışması sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.